Merve kızım, ümit ediyorum ki aklı başında bir kızcemizsin. Buraya bu yazıyı yazan genci de tanıyorsundur çünkü sana hava atmak için bunu sana göstermiştir. Senden ricam bu gençten uzak dur. Kamusal alanda böyle bir saygısızlığı yapan genç yarın öbür gün sana hangi saygısızlıkları yapmaz bir düşün. Bir de burası çok güzel bir park ve birçok işçi burada emek harcadı. Bu emeğe saygısızlık yapan yarın öbür gün senin emeklerine saygı gösterir mi bir düşün. Sevgili genç, senden önce ağaçlara çakıyla kalp kazıyan bir nesil vardı. Aslında onların yontulmaya ihtiyacı vardı. Sevmek güzel bir şey, evet. Ama bunu daha yaratıcı, daha naif bir şekilde ilanı aşk yapabilirsin. Hem daha etkili olacaktır. Sevgili gençler, evet sevgi güzel bir şey ama ondan daha da önemlisi saygı. İnsana saygı, hayvanlara saygı, börtü böceğe, doğaya saygı. Lütfen bu söylediklerimi bir büyük nasihat olarak dinleyin. Gözlerinizden öperim.